Benim güzel mahallem. Mis gibi kokusunu çekerim içime. İnsanın evi gibi yoktur derler ya. Öyle işte. Kolay gelsin Mehmet abi.
Oo Yetkincim.
Hayırdır? Erkencisin.
Ne yapalım? Dükkanı kapadık, eve gidiyoruz. İşler artık kesat.
Öyle deme be Mehmet abi.
Ne yaparsın? Öyle.
Duydunuz mu çocuklar? Bir şeyler yapmamız lazım. Süper mahallemize hoş geldiniz. Bugün süper kasapta tavuğun kilosu 4 lira.
Yetkin, gördün mü mahallelinin yaptığını?
Mahalleyi mahalle yapan sizsiniz Mehmet abi. Bunu çocuklar bile biliyor. Esnafımız mahallemizin can damarı. Hadi Türkiye, alışverişinizi esnafınızdan yapın, mahallenize bereket katın. Turkcell, birlikte her gün daha iyiye.